Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere e, Windows'ta bir dosyayı nasıl gizlersiniz masa üstünden veya bir klasör içerisinden, bunun yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar örnek bir dosya oluşturdum. E, masaüstüm biraz karmaşık olduğu için direkt bir klasörün içinde göstereceğim size. Aynı şekilde masa üstünde de bu dosyaya sağ tıklayıp özellikler deyip gizle seçeneğini ve uygula seçeneğini tıkladığınız halde arkadaşlar dosya gizlenir ve gördüğünüz gibi şu anda ortadan yok olur arkadaşlar. Peki bu yok olan dosyayı nasıl geri getiririz? E, bu yok olan dosyayı arkadaşlar geri getirmemiz için e, Windows sekizde veya Windows yedide görünüm kısmına gelin. Görünüm kısmına geldikten sonra arkadaşlar gizli öğeler yazıyor. Bunu bu tiki etkinleştirin. Gördüğünüz gibi yarı saydam bir şekilde klasörler, e, şu anda geldi. Bu tiki kaldırdığımızda tekrardan gizli öğeler yok olur. E, masa üstünden veya normal öğelerden gizlenir. Aktif ettiğimizde ise gizli öğeler tekrar görünür. Mesela arkadaşlar, e, tekrardan gizli öğeler tikine basacağım. E, Bastım mesela arkadaşlar, gizli öğeler iptal ettim. Şu masa üstünde de görüyorsunuz, onlar yok oldu ve tekrar tiki aktif ettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gizli öğeler tekrar ortaya çıktı. Bu kadar basit arkadaşlar. Tekrardan da ben size gizleme yöntemini göstereyim. Sağ tıklayıp özellikler deyip gizli uygula dediğiniz zaman geri kaldırabilirsiniz. Tekrar sağ tıklayıp özellikler deyip gizli dediğiniz zaman da tekrar klasörü gizleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Berk Kurt. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.